Güzel anılar biriktiriyorum şu anda. Yani ömrümün daha anlamlı bir hale gelmesini sağladım. Son on günde öyle diyeyim ben size. Ya o kadar büyülendim ki on iki elli demişlerdi. Ben hala on iki kırk altı geçiyor buradayım. Kafayı yedim. Nereye çekeceğimi şaşırdım. Net gibi bir yer ya şu an burası. Ama önceliğimiz burada. Şnorkelle balıkları izledik. Bak gerçekten bak balıkları görüyorsunuz. Taşla bineceğim gibi. Abi bu ne? Yepyeni bir günden hepinize günaydın arkadaşlar. Tırs'ın önündeyim. Servis bekliyorum. Umut abi bugün de Phi Phi Island adasını ayarladı. Yine Phuket in Travel. Tayland'a gelecekler mutlaka Umut abiye yazıp Instagram'dan Tayland turu yapabilirsiniz. Çok da keyif alırsınız. Çünkü dünkü gittiğim turda şunu gördüm. Başka misafirler çok yarım gezdi. Biz her yeri gezdik ve normalde James Bond adasında çok fazla yüzme olmaz, böyle gidip yüzmezsin. Biz iki üç kere adalara falan da uğradık yani o derece çok güzeldi bilginize. Şimdi servis gelecek. Island için tekrar aynı şeyleri yapacağız aslında. Yine aynı servis yerine gideceğiz. Orada bir kahvaltı yapacağız. Sonra bizi alacaklar, tekneyle götürecekler. Başlayacak. Bakalım bugünkü rehberimiz kim olacak vesaire. Dünkü çocuk çok iyiydi. Bugün de inşallah iyi biri çıkar. O zaman servisi bekleyelim. Şimdi tekrar buraya geldik arkadaşlar. Farklı farklı bilekliklerle işte kaldığınız otele göre renkler veriliyor. Bana turuncu verildi. Yusuf'la tanıştık, ona blue verildi, mavi verildi. Farklı farklı veriliyor işte renkler. Ona göre tur belirleniyor. Şimdi buradan hazırlanıyoruz. İçeride kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra da sizi gene tekrardan buraya alacaklar. Burada bir anlatacaklar ya da içeride. Sonra turla ilgili başlangıcı yapıyorlar. Gemiye atlıyoruz, gidiyoruz. Aslında çok basit bir süreç ama gitmeniz de gerekiyor. İçerisini tekrar göstereyim. İçerisi de bu şekilde yine bir şeyler satılıyor burada. Şurada kahvaltı yapabiliyorsun. Telefon kalıbı falan satıyorlar. Terlik satıyorlar ki düştüğünde bir şey olmasın denize falan tarzında. Öyle bir yer. Şurada tuvaletleri var. Kahvaltı yapalım. Şimdi buradan renk renk ayrılıyor arkadaşlar. Biz turuncuya gidiyoruz. Orange here guys. Yeah. Şimdi orange'a gidiyoruz buradan. Yani renk renk ayrıldığı için herkes aslında aynı yere gidiyor ama farklı zaman dilimlerine gidiyor muhtemelen, ondan böyle. Bir de iki arkadaş var, onlar da oraya gidiyorlar. Ondan ayrılıyoruz. Hi my friend. Good morning guys, how are you? Amazing. Good morning. Take off shoes.
Aa, it's a bit big. Bu daha büyükmüş. Dünküne göre burası daha büyük arkadaşlar. Ne kadar arkada oturursak o kadar az sallanma sağlıyor, bilginiz olsun. Ona göre oturun oturacaksanız. Önlerde oturursanız çok sallanma şansı olabiliyor. Teknemiz doldu. Rehberimiz de bu arkadaş. Bayağı kalabalık bugün. Daha büyük bir tekne. Phi Phi Island'da. Savadika'nın anlamını açıklıyor. Her şeye yarıyor diyor. Phi Island'a geldik arkadaşlar. Buranın en ünlü yerlerinden biri. Dostlarım burada maymunlar var gördüğünüz üzere. Bak şurada tipe bak. İlk alanımız burası arkadaşlar. Birazdan ileri de gideceğiz. Ama önceliğimiz burada. Şnorkelle balıkları izledik. Bak gerçekten bak balıkları görüyorsunuz. Ben yani dışına kadar geliyorlar arkadaşlar. Renkli renkli sarı, böyle sarı balıklar, kuyrukları falan da var. Çok keyifliler. Bayağı iyi yani. Birazdan da adaya çıkacağız zaten. Adada da yüzeceğiz. Kumlu alanda. Benim sevdiğim alanlar biliyorsunuz. Turumuzun yeri burası. Bak balıkları görüyorsunuz değil mi şimdi? Ha, gözüküyor. Lunch yerine geldik. Burada yemek yiyeceğiz. on iki elliye kadar zaman verdi. on iki ellide geri döneceğiz buraya. Net gibi bir yer ya şu an burası. Ya şu palmiyeyle kokonat ağacını gördüm mü deliriyorum ya. Deliriyorum yani. Beni bu kadar içine çeken başka bir şey yok galiba. Gidelim yemek yerimize bakalım. Yine açık büfe veriliyor arkadaşlar bu turda.
Kardeş.
Oo, ne haber?
Hello.
Hello. Ne haber?
İyi kardeşim, senden.
Nasıl gidiyor? Beğendin mi?
Beni mi çekiyorsun?
Ben terlis.
Türkler her yerde arkadaşlar.
Her yerdeyiz.
Gördüğünüz gibi her yerde birbirimizi görüyoruz.
Vallahi bak orada bir tane daha senin gibi Halil diye bir kardeşimiz var.
Buradan selam olsun.
O da yurt dışından geliyor. Galiba o da Belçika'ya.
Ayağımızı nerede yıkayacağız abi? Olabilir. Ve ayağımızı nerede yıkayacağız?
Boş ver yıka. Terliği bıraksaydın keşke. Yemek yerine geldik. Sıra bekliyoruz. Şu. Yine açık büfe tarzı.
Dün de tavuk vardı. Bugün de chicken masala. Buradaki yemekler daha iyi düne göre bence. Dünkü yediğimiz Panya adasıydı. Orada bir ada olması. Pad Thai abi. Geliyoruz gidiyoruz pad thai yiyoruz. Ya genel itibariyle aynı ya yemekler hep. Tavuk, chicken, bir tane daha chicken. Bu deniz ürünlerinin çorbası. Spagetti, pad thai ve bunların şeyleri işte salataları var. Böyle oturacağız hep beraber otururuz, ne bileyim değişik bir yer burası. Orada yemeği yedik. Bunun altına geldim. Burada yüzebilmemize imkan verdiler. Suyun berraklığı ne kadar güzel ya. Çok güzel. Su pırıl pırıl arkadaşlar. Kum desem bembeyaz. Mükemmel. Her şey çok güzel şu an. Böyle bir yürüyeceğim. Turlayalım beraber. Huzurun sesine geliyor değil mi? Kulağınızda. Hemen bir kremleneyim ben. Yoksa bu güneş bizi fena çarpacak. Burada masaj da yapılıyor. Çok iyiymiş ya ortam. Allah zaman olsa biz de yaptırdık. Ucuz çünkü. Hep buraya çiftler gelmiş arkadaşlar ya daha çok. Oradan buraya doğru yürüdüm. Burada bir tane resort gibi bir yer var. Şu an Phi Phi Island'dayız arkadaşlar direkt ama esas yerlere daha gitmedik. Burası sadece yemek yiyeceğimiz yer. Yani buralarda bile takılsak ben mutlu olurum çünkü zaten çok güzel. Daha ne olabilir ki? İhtiyacımız olan her şey yine burada. Yani şu evlerden burası çok iyiymiş ha. Sabah bir uyanıyorsun. Burası gözünün önünde. Ama buraya çok tekne iniyor ya. O yüzden o kadar da iyi değil. Sürekli molaya geliyorlar öğle aralarına düşünün. Ha gerçi bir kere geliyorlar günde. Belli bir saatte o da. Onun dışında çok yormaz yani. Böyle bayağı insan var. Şimdi herkes teknelerine bu şekilde biniyor. Gidiyor. Bizim tekne arkada. Hava çok güzel, çok sıcak yani böyle. Tam takılmalık. Çok keyifli yani. Kardeşim zıplıyor. Kardeşim zıp zıp. Ve böyle dönelim.
İtalyanlar burada. Öyle yürümeli bir tur. Eskiden güneş kremi sürmezdim. Çünkü yani sevmezdim. Şimdi yüzümün yaşlandığını düşünüyorum. O yüzden sürüyorum. Siz de sürün arkadaşlar. Gerçekten güneş sürekli yiye yiye yaşlandırıyor sizi. Çünkü güneş ışınları o kadar yararlı bir şey değil. Sürekli altında kaldığınız. Tam D vitamini alıyorsun ama yeterince almak lazım. Fazlası bünyeye zarar. Vücuda fiziki olarak zarar. Bu kanserler falan hep bunlardan da oluyor. Böyle böyle bir bilgi. Bugün şu teknelere de bineceğiz. Şunlar var ya, onlara da bineceğiz. Bakın denizde kim var? Denizde kardeşim Halil var. Halil de buraya gezmeye gelmiş. Halil gel biraz tanıt kendini kardeşim. Ne yapıyorsun? Ne kadardır buradasın?
Efendim abi?
Ne yapıyorsun? Ne kadardır buradasın?
yirmi beş gün falan.
yirmi beş gündür. Nasıl, insanlar Phuket'e gelmeli mi sence? Keyifli bir yer mi?
Bence gelmeli. İnsanlar pek e, pek iyi burada. Ben Türkçem biraz
Yok, gayet güzel kardeşim. Anlaşılıyor. Çok mutlular diyorsun.
Aynen, çok mutlular.
Nereden geliyorsun normalde?
Belçika.
Belçika. Neresinden? Brüksel.
Aynen.
Kardeşim Brüksel mi? Türkiye mi?
Brüksel.
Brüksel. Çünkü yaşayış tarzı vesaire insanların saygılı olması daha fazla değil mi? Şu son dönemde özellikle. Peki Phuket mi? Brüksel mi?
Phuket.
<laughs> Phuket. <laughs> O şaşmaz ya.
Aynen.
Sağ ol kardeşim benim. Ben de yüzeyim biraz. Bu da Meksikalı arkadaşımız. Hi, hola.
Hi.
¿Cómo estás? ¿Cómo estás?
Bien, ¿y tú?
Bien, bien, gracias. So, Phuket or Mexico?
Sorry?
Phuket or Tulum?
Uh, to, uh, no.
<laughs> Phuket.
Okay.
Why?
Because there's less touristy.
Less touristic.
Yeah.
You sure?
Yes, and it's more, you see more people from everywhere.
Everywhere. In Tulum?
And Mexico is just Americans.
Americans, yeah, from Los Angeles.
Yeah.
Okay, thank you. Thank you, Veronica.
Of course.
Şeyi sordum, Phuket mi Tulum mu dedim. O çünkü Meksikalı. Tulum dedi biraz daha hani böyle turistik oldu dedi. Sadece Amerikalı geliyor dedim. Phuket de öyle. Yok dedi ama burada dünyanın her yerinden geliyorlar. Orada hep Amerikalılar var. Doğru söylüyorsun dedim. Çok haklı, gerçekten öyle ama.
Teknemize geri döndük. Şimdi buradan sonrasını çok dikkatli izleyin. Çünkü buradan sonrası şov olacak. Bu da Daniel kardeşim. Daniel, always I ask the people what makes you happy? Huh?
Traveling.
Traveling. Nice, nice answer.
And this young lady, this young lady,
And? Okay. How long have you been together?
four years.
Four years. You're happy?
Got engaged on in, in Hong Kong.
Ah. In Hong Kong. Wow. Congratulations. Nişanlanıyorlarmış arkadaşlar. Arkadaşlar Viking adasına geldik. Viking mağarasına daha doğrusu. Bak zaten orada görüyorsunuz. Burada önceden Vikinglerin tekneleri varmış. Tabi şu anda paramparça olmuşlar. Ellememiş adamlar. Halen duruyor bak. İçeri giremiyoruz. İçeride yenileme yapıyorlarmış. Government tarafından, devlet tarafından diyor. Sadece fotoğraf ve video alabiliyoruz. Burada sadece fotoğraf alabilirsiniz diyor. Diğer tarafa yüzmeye gideceğiz diyor. Şurada yüzlerce tekneden var. Biz de o teknelere bineceğiz arkadaşlar. Ben galiba Meksikalı arkadaşla bineceğim gibi. Abi bu ne? Yüzlerce var orada ya. Çok iyi. Nasıl bir turizm var görüyorsunuz değil mi? Adamlar neler yapıyor dağlar arasında.
Everybody stand up on your seat and looking outside, please. We're gonna get inside the lagoon over there. It's very beautiful here. You can enjoy the picture first and then I will.
Arkadaşlar cennete geldik galiba. Kafayı yiyeceğim. Bu ne? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman aman aman. Nereye geldik ya? Allah'ım Allah'ım. Kafayı yedim. Nereye çekeceğimi şaşırdım. Şimdi geldik tekneye bindik. Mesela bundan buna transfer ettiler. Pardon, bundan buna transfer ettiler. Ben Meksikalı arkadaşım Veronica ile beraber bindim. Bunun fiyatı bin beş yüz baht arkadaşlar. Olayı bu çiçek. Bunun böyle güzel fotoğraf falan çekilmek için buraya oturuyorsun falan. So you feel good?
So excited.
Excited. Heyecanlıyım diyor. Ben de öyle. Baksana güzelliği abi. Bak şu maviliklere doğru gideceğiz şimdi. Üf. Şimdi tekneye doğru geri dönüyoruz dostlarım.
Çok iyiydi burası ya. Çok sevdik. Bayıldım yani ya. Bu kadar güzel olmamalı bir yer. Böyle bir berrak su mu var ya? Şimdi benim favori yerim Maya Bay'e gidiyoruz arkadaşlar. Buradan ayrılıyoruz. Burası bitti. Çok güzeldi. Ama şimdi gideceğimiz yer. Yani bu bölüm benim için en efsanevi bölüm. Çünkü tam hayal ettiğim yerlere geldim. Onları gördüm. Şimdi o benim favori olduğum yer Maya Bay'e geldik arkadaşlar. Böyle bir sıra var. İnanılmaz. Arkamı göstereceğimde şaşıracaksınız. Görüyor musunuz? Bak ta oradan başlıyor.
Galera, pode vir que a gente vai descer pro pier.
Brazil.
Brasil.
Caralho. <laughs> Şimdi ama gördüklerimizden sonra değeceğini anlayacaksınız ya. Kumsal filminde hatta Leonardo DiCaprio kafayı kırıyordu falan böyle ormanın içinde. O orman burası olsa gerek. Bir izlersiniz filmi. Özgürlüğe kaçış gibi bir şey aslında filmin amacı. Farklı bir dünyanın var olduğunu gösteren. İlk böyle zaten orada etkilendim falan. Haydi gel. Buradan yürüme mesafesi beş dakika dendi. on ikiye elli geçe tekrar tekneye döneceğiz. Yüzmek yasak. Hatta şanslıysak bebek köpek balıklarını da görebiliriz dendi. Göreceğiz. Bakalım. Böyle fiyatlar Phuket in Travel'da iki bin baht'tan başlıyor. üç bin beş yüz dört bin dirheme kadar çıkıyor. Bizimkisi tam ne kadar bilmiyorum. üç bin üç bin beş yüz dirhem civarında olması lazım. Ne dirhem ya, baht. Para birimleri iyice karıştı. Dubai'de kaldık kafamız. Çok yavaş ilerliyoruz ama ya. Güzel anılar biriktiriyorum şu anda. Yani ömrümün daha anlamlı bir hale gelmesini sağladım. Son on günde öyle diyeyim ben size. Çok güzel. Her şey inanılmaz güzel. Daha ileri sizlere inşallah. Şimdi şu yolu yürüyeceğiz. Ormanın içinden devam ediyoruz. Oğlum çok heyecanlıyım. Bu anı kaç yıl öncesinden bekliyordum biliyor musun? Kaç yıl öncesinden bekliyordum. Vay be. Hello. Giriş normalde iki yüze dört yüz baht diyor. Tursuz da gezebilirsiniz arkadaşlar da. Yani çok anlamı olmuyor ya. İlla buraya tekne gelecek de her yere gideceksin de falan. Turla daha mantıklı. Tek seferde tek tek. En çok karşılaştığım ırk Almanya, Fransa, İtalya. Bunlardan en çok fazla var. Çilli. Aman ne çilli, çilli. Hadi artık gidelim ya şuraya. Bunlardan gidelim şimdi. Şurada kalabiliyoruz mu acaba ya? İyiymiş. Burada büfeler falan var. Zaten çeken geri geliyor muhtemelen. Çünkü yüzmek yasak ya. Durmuyor gibi insanlar. Şimdi bir video çekeceğim. Reels. Hayalimi gerçekleştirdim diye.
Hazırsanız o büyüleyici yere <laughs> geldik. Oğlum çok heyecanlandım ha. Vallahi çok heyecanlandım. Ya gölge olma ya.
Давай возьмем с собой тапки.
Uf, şuraya bak ya. Bu ne ya? Cennet abi, cennet. Geldik. Geldik, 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 geldik. Ya şunun güzelliğine Allah'ım delireceğim ya. Arkadaşlar iftiharla sunarım. Ben şu tarafa gideceğim. Bu tarafta güneş var çünkü. Şunu güzel. Abo. Suya bir girelim bakalım ya. Su o kadar temiz değil ama. Neyse. Ben diğer tarafa gideyim. Orada temiz gözükür. Güneş lazım. Abi sahil dediğin, deniz dediğin her zaman güneş gelince üstüne güzelleşiyor. O rengi hissedebilmek adına güneşin olması şart. Bak şurada güneş var. İşte bu. İşte bu. İşte güzellik. Yani burayı çek çek bitmez ki. Burada yaşamak lazım. Şu suyun güzelliğine bak Allah'ım.
Selam.
Selam, merhaba.
Merhaba, nasılsın?
YouTube'daydık. İyiyim. Sen nasılsın hocam? İyisin.
İyiyim ben de.
Merhaba. İsim ne?
Fatih.
Çok memnun oldum Fatih.
Özgül'ün arkadaşısın.
Kimin?
Özgül Malta'dan.
Ha, Özgür'ün arkadaşıyım aynen. Nasıl gidiyor?
İyi, iyi gidiyor. Senden ne haber?
İyi valla, ne yapayım? Geldim buraya, büyülendim ya.
Gel birlikte bir selfie çekinelim de dur.
Fotoğraf mı? Çekilelim. Bu tarafı çek bari de anlamı olsun ya.
Tamam gel. <laughs>
<laughs> Instagram için fotoğraflarımı, videolarımı çektim. Şimdi YouTube için size devamını çekeceğim. O tarafa doğru da gideceğiz. O tarafı da bir görelim. Bakalım nasıl. Her şey güzel mi değil mi?
That's Brian and Carla.
Öyle bu tarafa doğru yol alalım.
Bak gencecik çocuklar geliyor görme. Avrupa'nın bilmem neresinde. Hiç daha bizimkileri göremiyorum maalesef. Keşke bizimkiler de olsa. Bizimkilerin de hakkı değil mi buraya gelmek? E hakkı. Burada bir tane bebek köpek balığı görsek ne güzel olurdu ya. Belki vardır diye tarıyorum da yok ya. Maalesef yok. Ya o kadar büyülendim ki on iki elli demişlerdi. Ben hala on iki kırk altı geçiyor buradayım. İnşallah beni bırakıp gitmezler sinirlenip. Gitmezler ama ya. Kıyamazlar bana yani. Yapmamalılar. Zaten şuradan çıkınca direkt varacağız ya. Bir şey yok. Veronica just left four minutes.
I know.
Let's go. <laughs> But he, here is like amazing, you know. What you gonna take?
Huh?
What you gonna take?
My friends over there.
Ah, they are here. <laughs> Okay. Büyülendin değil mi? Çok güzel ya. İnanılmaz. Unbelievable. Magnifique.
Magnifique, so beautiful.
Magnifique.
Very beautiful.
But just left two minutes. We should go.
Hmm.
<laughs> Efendim kardeşim. Şimdi dönüş yolu ormanın içinden bu şekilde tekrar gidebiliyorsunuz. İki ayrı vardı. Biz oradan geldik. Buradan dönüyorsun. Evacuation route. Tsunami. No way. <laughs> Olmamalı öyle bir şey. Sıra girerken var, çıkarken de var. Öyle bir yer. Biz hatta şu yandan kaydık. Azarladı hatta birilerini bizi görenler. Tekrardan geminin olduğu kısma geldik. Sıramız geldi. Oğlum bu Tayland'da böyle video çekmedim mi ihanet etmiş gibi oluyorum kendime. Öyle güzel burası. Abi sistem çok iyi. Tekneye bineceksin. Ayakların kum. Bak oradan suyu çekiyor. Hop hop. Hoppa. Çok iyi sistem. Çok beğendim. How was it, Daniel?
Very busy.
Very busy, but amazing, huh?
<laughs> Very busy. Beautiful.
Beautiful. Beautiful. But I forget my sunglasses here. I got blind. Kalabalığa bakın ya. Son yerimiz Kanaya Island'a geldik arkadaşlar. Böyle bir kap veriyorlar. Burada şeyler var. Ananas, karpuz, bisküvi, işte çokolat bilmem ne. O tarzda şeyler alıp denizde keyfinizi sürebilirsiniz. Çok güzel ya. Bak bunları düşünmeleri falan da çok güzel. Diamond Sea firmanın adı. Çok iyiler. Aferin onlara.
Böyle devam edelim. Bes bes. No worries.
Expensive if I'm in the video.
<laughs> Pahalıyım diyor ben video için. Saat beş oldu. Şimdi biz de dönüyoruz. Veronica ile bir tane bira içtik. She drink Corona because she's from Mexico. <laughs> She's proud of the country. Ülkesiyle gurur duyuyor. Tam bir milliyetçi. <laughs> Stop. Okay. It's hurting, huh? Ayakları acıtıyor bu kum baya. Dönüş yoluna doğru gidelim. Which one? This one? Yeah. Hey sexy. Hey sexy lady. <laughs>
You can tag us Instagram Diamond Scenery Phuket.
Diamond Sea.
Diamond Scenery Phuket.
If you pay me thousand euro, I can do that. <laughs> Oh?
Umut.
Umut. I, I ate Umut. <laughs> He's happy right now. <laughs>
Bye, Tony.
Geldik arkadaşlar. How was that?
Enjoyable.
Nice.
Nice Mai Tai.
Nice. <laughs>
Nice, nice.
Maymunların adasına geldik bak. Bak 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 bak. Tiplere bak. Küçücük. Ana nasıl geliyor bak, küçücük var. Arkadaşlar maymunlar çok tehlikeli hayvanlar. Bakmayın böyle olduklarına. Mahvederler vallahi. Bir günün daha sonuna geldik. Umarım sevdiğiniz yararlı bir video olmuştur. Yani Phuket'te bilmesi gereken tüm adaları ziyaret ediyorum. Özellikle Phuket'e gelecekler için bu videolar ne olacak? Bir rehber niteliğinde olacak. O yüzden sevinerek çekiyorum. Ben de duşumu aldım, evime geldim, üstümü değiştim. Çamaşırları verdim. Çamaşırları yıkatmak için arkadaşlar üç kiloluk bir poşet verdim. Hem dedim ütü basın hem de çamaşırları yıkayın. iki yüz yetmiş lira falan bilginize. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.